Sistemimiz aranızdan yeni bir yarışmacı seçmek üzere hazır. Siz hazırsanız sistemimiz yeni yarışmacımızı seçsin lütfen. Emrullah. Kategorisinin adı hangi yıl oldu? Ama o kategoride yarışmayacağız. Onun kendi kategorisinin etrafında komşularından seçtiği bir kategoride yarışacağız. Önce onlara bir bakalım hangileriymiş. Türk edebiyatı, dizi karakterleri, dünya tarihi, su ürünleri. Evet Emrullah, komşularını gördük. Hiç sesini çıkarmadan başından beri öyle duruyor.
Yo, çıkarıyor sesini. Çıkarmaz olur mu?
Öyle mi?
Tabii canım.
Ben duymuyorum demek.
Aa lütfen.
Öyle mi?
Ka- korkutuyor beni ya. Kaç dakikadır geliyor. Zaten <laughs> yoruldum. O da öyle rakip eliyor işte.
Ne diyor?
Yok korkutuyor beni. Oturuyorum mesela.
Korkutuyor. Ha ben seni yenerim falan bir şeyler mi söylüyor diyor.
Aynen. Hayır canım öyle bir çocuk değil.
Ne diyor?
Oturuyorum mesela işte ya da arkadaşımla konuşuyorum. Geliyor böyle falan yapıyor arkadan. Yani <laughs> o beni korkutacak, eleyecek diyor.
Oğlum niye bunları hani?
Hayır konuşacağız.
Korkutuyor derken ben de bilgi alıyor, ben seni yenerim duygusu mu yaratıyor diye düşünüyorum.
Yok yok hayır. Yok.
Yok hiç öyle iddialarım yoktur ya. Ben eğlenmeye geldim.
Kaç yaşındasın?
on dokuz.
on dokuz. E normal.
E ben de yirmi üç yaşındayım. Ben de korkutayım o zaman. <laughs> Çok büyük sayılmaz.
Ama sen ondan büyüksün. Bak yani korkacak yaşı <laughs> geçmişsin artık.
Döveyim mi o zaman, ablalık mı yapayım? <laughs>
Ee,
Ne dersin Emrullah?
ya şimdi burada çok güzel bir komşu var.
Evet. Dünya tarihi.
Sınırı da büyük. Dünya tarihi. Bu alan çok okey bir alan. Hani diğerlerine nispeten. Türkiye Edebiyatı keza aynı şekilde.
Evet.
Dizi karakterleri
Canım ben yedi yaşımdan beri dizi izliyorum. Bütün dizi karakterlerini de tanırım. Yani sen bilirsin. Yani yorulmuşsan evine dönmek istiyorsan okey. Bir dinlenirsin bence.
Arka tarafta su ürünleri kategorisi var.
Okyanustan gelen adam. Sen bilirsin.
biz bildiğimiz yerden gidelim. Türk Edebiyatı tercih ediyorum.
Öyle mi? Türk Edebiyatı diyorsun.
Bravo Emrullah.
O zaman hadi buraya alıyorum sizi.
Emrullah. Emrullah.
Gelin bakalım.
Çeksene oğlum. Korkutacağım seni bak ha.
Emrullah gerçekten dişli bir yarışmacı. Bakalım bizi nasıl bir kapışma bekliyor.
Fil hafızalıyım. Hiçbir konuda yenilmem.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Merhabalar.
Hadi seni biraz tanıyalım bakalım.
Ee, Emrullah Güneş, on dokuz yaşındayım, öğrenciyim. İstanbul'da yaşıyorum.
Nerede öğrencisin?
Galatasaray Üniversitesi'nde İletişim okuyorum.
Ne okuyorsun? İletişimcisin peki.
Aynen. Henüz hazırlıktayım. İkinciye maalesef. Ee, bu sene geçeceğim diye umuyorum lisansa.
Hazırlıkta ikinci senen mi?
Hı. Aynen.
Az mı çalışıyoruz biraz?
Ya çok vakit ayıramadık diyelim derslere. Öyle oldu sonuç olarak.
Onu bunu korkutmaya gitsen ders çalışma tabii.
<laughs>
Peki. <laughs>
Program dışında insanları korkutmuyor şimdi. Öyle yanlış anlaşılmasın ama. Hani iş olarak yapıyoruz.
Kostüm giyip gece geziyormuş değil mi?
<laughs> Karabasan gibi. <laughs>
<laughs> Hobisi oymuş.
Hobim bu.
Peki.
Evet.
Türk edebiyatı var mı ilgin biraz?
Ya şimdi en nihayetinde sözel öğrencisiydim.
Hmm, oraya güveniyorsun.
Ee, oraya güveniyorum. Bir edebiyat hani bir ilgilendiğim bir alanda diyelim. Bakalım çok ters köşe de olabilir.
Olabilir.
Ya ikimizden biri artık gitsin dedik. <laughs> Böyle beş altı saattir bunun şeyini yapıyoruz, kriterini yapıyoruz. Buna karar kıldık.
Bakalım ne olacak?
Bakalım.
Seni tanıyalım biraz Selen.
Ben Selen, Konya'dan katılıyorum. Ee, on beş yıl öğretmenlik yaptım, sonra istifa ettim.
Ne öğretmenliği yaptın?
Türkçe öğretmenliği yaptım. Fakat ve lakin gerçekten Türk Edebiyatı'ndan ziyade dünya klasikleri üzerine çok yoğun çalıştım. Ee, o yüzden Türk Edebiyatı konusunda ben de e, seninle beraber zorlanabilirim sevgili arkadaşım. Lütfen rahat ol.
İlginç.
Ee, evet.
Bütün bunların hepsini strateji olarak da söylüyor olabilir.
Benim bundan haberim yoktu ama.
Biraz dürüstüm şu anda gerçekten <laughs> şöyle.
Suç yok.
Ee, iki bin on dört on beş yılında e, psikolojik danışmanlık ve rehberlikte yüksek lisans yapmıştım. Oradan sonra kitaplarla aram çok iyi olduğu için iki alanı birleştirdim ve biblioterapi atölyeleri düzenliyorum. Yani Konya'da çok iyi bir iş yapıyoruz aslında ve şu anda da e, yine klinik psikolojide yüksek lisans öğrencisiyim.
Biz alanı verelim gidelim kalk.
Bir gidelim o zaman biz. Hani hiç uğraşmayalım.
Boş ver, hiç uğraşmayalım.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar, yazdığı eserin adıyla birlikte fotoğrafı verilen ünlü Türk edebiyatı yazarının adını ve soyadını söylemenizi istiyoruz. Hepsi bu kadar.
Şahane.
Zor işte bence bana mesela, evet.
Öyle mi? Allah Allah.
Evet, evet. Yani biblioterapi dediğimiz alanda daha çok kurgu ve e, insan ruhunu birleştirmeye çalıştığımız, iyileştirme dediğimiz bir alanla ilgili. Ve bunu e, daha az çalışıyorum Türk Edebiyatı'ndan.
Hmm.
Numara yapıyor bence.
Yapmıyorum.
<laughs>
<laughs> Yolun çok açık senin de. Bakalım ne yapacağız.
Ben de merak ediyorum açıkçası.
Ben de evet bakalım.
Evet, ben aranızdan çekiliyorum ve kapışma başlasın.
Başarılar.
Ahmet Hamdi Pınar. Ahmet Hamdi Tanpınar.
Eee, Selahattin, Seb- Sabahattin Ali.
Halide Edip Adıvar.
Emm, Çalıkuşu, Pas. Reşat Nuri Güntekin. Oğuz Atay.
Peyami Safa.
Eee, Ömer, Ömer, Pas. Seyfettin. Yaşar Kemal.
Halit Ziya Uşaklıgil.
Emm, Anayurt Oteli. Pas. Pas. Biliyordum.
Hiç korktuğumuz gibi olmadı.
Kader ya.
Aşk olsun.
Hiç korktuğumuz gibi olmadı.
Ben tam korktuğum gibi oldu benim.
Biz... Evet, sen sahiden söylediğin gibi çıktı. Yani bir şey saklamamışsın meğer ama yani senin de bu yazarlar konusundaki e, duraksaman ve bunları hatırlamıyor olman da çok şaşırtıcı geldi bize.
Evet. Evet, evet. Yani şöyle, eee, iki bin sekizde mezun oldum ben. iki bin sekizden sonra Türk Edebiyatı'nı neredeyse terk ettim. Çünkü hem alanla ilgili çalışmam gerekiyordu, psikoloji alanı ile ilgili.
Ama bunlar yeni yazarlar değil tabii yani.
Değil, değil tabii. O arada da işte dünya klasiklerine çok yoğun çalışınca ben biliyorum ki Türk Edebiyatı'nda hep bir boşluk bıraktım. Farkındaydım bıraktığım boşluğun ve, eee, oradan denk geldi.
Hmm. Sen git elin yabancı yazarlarına çalış.
Ah, evet. <chuckles>
Bizim yerli yazarlarımızı unut. Ondan sonra da gelsin burada karşına çıksın. Böyle olsun.
Ki çok büyük isimler, iyi ki varlar.
Değil mi?
Evet, varlardı birçoğu.
Peki.
Hı hı.
O zaman senin alanını olduğu gibi Emrullah'ın alanına katıyoruz ve şu anda iki tane parseli var.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz Selen.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun. İyi akşamlar. İyi akşamlar, hoşça kal. İyi akşamlar.
Yavaş yavaş.